Merhaba, arka, merhaba arkadaşlar. Galata Eğitim Kurumları tarafından hazırlanan Uluslararası T R Y Ö S deneme sınavının geometri çözümlerini yapacağım. Birinci sorumuz bir doğruda açı sorusu. Paralelleri takip edersek bizi M harfine götürür. M harfinin kuralını hatırlayacak olursak aynı yöne bakan açıların toplamı A artı B eşittir C idi. Dolayısıyla aynı açılara aynı ismi verdiğimde buradan x artı yirmi beşin altmış sekiz olduğunu, dolayısıyla x'in kırk üç çıktığını söyleyebiliriz. Soruda verilen diğer paraleli takip ettiğimizde yöndeş açılardan E açısı da yirmi beş gelir. Son olarak bir M harfi daha var. Bunu da gördüğümüzde iki x artı yirmi beşin alfa olduğunu, x yerine kırk üç yazarsak da cevabımızın seksen altı artı yirmi beşten yüz on bir çıktığını söyleyebiliriz. İkinci sorumuz paralel kenarda alan sorusu. Verilen oranları yerleştirecek olursak D F K kadarken C F iki K kadarmış. D A K üçgeninin alanına A dediğimizde buradaki alansal dağılıma dikkat etmek lazım. F noktasının solu K kadar, sağı iki K kadar. Bu durumda K'ya düşen alan A artı iki olmuş. Biz A C köşegenini çektiğimizde e, taban iki katına çıktığı için alan da iki katına çıkar. iki A artı dört olduğunu söyleyebiliriz. Burada A D C üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. D A E üçgeninin alanı da paralel kenarın alanının yarısıdır. Dolayısıyla bu iki yarım alan birbirine eşittir. Yani yirmi dört artı A eşittir üç A artı altıdan on sekiz eşittir iki A'dan A'nın buradan dokuz çıktığını söyleyebiliriz. A'yı yerine yerleştirecek olursak A'yı dokuz bulduk. Yani içerideki alanımız bizim yirmi dört artı dokuzdan otuz üç geldi. Bu alan bütün alanın yarısıdır. O zaman bütün paralel kenarın alanı içerideki taralı alanın iki katından altmış altı gelir. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorumuz bir e, düzgün altıgen sorusu. Verilen oranları yerine yerleştirecek olursam A L üç K F L iki K kadarmış. A L üç K F L iki K. Yani düzgün altıgenimin bir kenarı beş K, beş K. Dolayısıyla bütün kenarlar birbirine eşittir. Düzgün altıgen olduğu için F noktasını doğrusal bir şekilde, E'yi doğrusal bir şekilde uzattığımda düzgün altıgenin dış açısı altmışar derecedir. Burada yeni bir K E F üçgeni çıktı. Bunun eşkenar üçgen olduğunu görebiliyoruz ve kenarları da beş K kadar olacak. Ee, burada karşımıza çıkan bir kelebektir. Kelebeğin kanatlarına bakıldığında bir e, kanadı üçün katı, bir kanadının da e, bu üç K'ya altı düştüğünü, yukarıdaki K L e, boyutunun da yedi K olduğunu görebiliyoruz.
Dolayısıyla K D arası mesafe on K. Yani burada kelebek kuralımız neydi bizim? üç K'ya altı düşerse, üç K'ya altı düşerse yedi K'ya ne düşer? Aynı oranda düşmek zorunda, on dört düşer. Yani bu bizim neye eşit? K D uzunluğumuza eşit. Dolayısıyla K D ne kadardı? on K kadardı. O zaman on K on dört ise K oranı yedi bölü beş gelir. Bize altıgenin çevresi soruluyordu. Neydi altıgenin çevresi? Bir kenarının altı katı, bir kenarının beş K'ydı. Dolayısıyla aradığımız cevap otuz K. K'yı da yedi bölü beş bulmuştuk. Buradan altı kere yedi eşittir kırk iki gelir. Yani cevabımız Denizli'dir. Dördüncü sorumuz bir e, yamuk sorusu. İkizkenar yamukta kesişen doğrular var. E, A X artı B Y artı C eşittir sıfır şeklindeki doğru denkleminde Y'yi yalnız bırakacak olursak eksi A X eksi C, her iki tarafı B'ye böldüğümde X'in önündeki ifadenin daima bize eğimi verdiğini biliyoruz. Şimdi burada neden e, bu ifadeyi anlattım? Burada D bir ve D iki doğruları kesişmiş ama durumlarını bilmiyoruz. Nasıl kesişmişler? E, bu verilen bilgiden D bir doğrusunun eğimi, yani M biri bulacak olursak e, M birin buradan eksi üç bölü iki, M ikinin de bu bilgiden dolayı e, artı iki bölü üç olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla eğer eğimler çarpımı eksi bir ise diyeceğiz ki D bir doğrusuyla D iki doğrusu dik durumludur. Kontrol edelim hemen. Eksi üç bölü iki çarpı iki bölü üç eşittir eksi bir geldi. Demek ki bizim doğrularımız dik durumluymuş. Bunu yerleştirecek olursak E köşesi diktir. Bu bir ikizkenar yamuk. Dolayısıyla D E uzunluğu E C uzunluğuyla eşit. E, A E uzunluğu da E B uzunluğuyla eşit. İkizkenar gördüm, dik indirdim. İndirdiğim dik tabanı ikiye böler. Dolayısıyla muhteşem üçlüden e, uzunluğun bir kısmının iki çıktığını görürüm. Alttaki parça da ikizkenar. İkizkenar gördüm, dik indirdim. Muhteşem üçlüden altı gelir. Burada şunu fark etmemiz lazım. D'den inen yükseklik ile K'dan H'a inen yükseklik birbirine eşittir. Yani iki artı altıdan yüksekliğimiz sekiz birim oldu. Buradaki parça iki birim olarak aşağı düştü. Dolayısıyla sola kalan parça dört birim oldu. Yani burada bir üçgenimiz çıktı. Çıkan üçgeni hemen şöyle görecek olursak dışarı çıkartıp Pisagor yapalım hızlıca. Dolayısıyla burada bir kenarımın dört, bir kenarımın sekiz olduğunu gördüm. D A uzunluğu soruluyor bize. D A'ya da x diyecek olursak Pisagor'dan x kare eşittir dört kare artı sekiz kare, yani x kare eşittir seksen, x'in de buradan dört kök beş olduğunu, cevabın Edirne olduğunu. Beşinci sorumuz bir çemberde uzunluk sorusu, e, kuvvet sorusu daha doğrusu. Çemberde kuvveti hatırlayacak olursak bir teğetle bir keserin oluşturduğu kuvvet, e, teğet parçasına x diyecek olursak, e, kesen parçalarına da y ve z diyecek olursak neydi? Teğetin karesi kesen bir çarpı kesen iki. Kuralımız x kare eşittir y çarpı y artı z idi. Bu bilgiden yola çıkarak hemen büyük çemberdeki kuvvete bakacak olursam A B doğrusu teğettir. A B teğet iken A B teğet, buna Y diyecek olursam B D de kesendir. Dolayısıyla teğetin karesi, büyük çember için konuşuyorum. Teğetin karesi kesen bir çarpı kesen ikiden iki çarpı on ikiden eşittir. Y kare buradan yirmi dört gelir. Diğer çembere baktığımda, yani küçük çembere baktığımda aynı ortak teğeti kullanmışlar. Kesenimiz A E doğrusu, yani y kare eşittir. Kesen bir üç, kesen iki üç çarpı üç artı x. Dolayısıyla y karenin yirmi dört olduğunu biliyorum. İşlemi yapacak olursak x'in buradan beş geldiğini, cevabın da Adana geldiğini görmüş oluruz. Altıncı sorumuz bir kare sorusu. Karenin bütün kenarları birbirine eşittirden e, işaretledikten sonra burada bir ikizkenar üçgen çıktı. İkizkenar gördüm, dik indirdim. İndirdiğim dik tabanını ikiye böler. Karenin köşesi doksan derecedir. Dolayısıyla aşağıdaki dik üçgenimizde yukarıdaki dik üçgenimiz birbirine doksan dereceyle bağlandı. Hemen ne yapıyorduk? Bağlantı açılarından alfa beta yazdığımızda doksan beta alfa doksan alfa beta çıktığını, yani benzer olduğunu gördük. doksan iki çizgi görmüş aşağıdaki üçgende, yukarıdaki üçgende doksan iki çizgi görmüş. Dolayısıyla bunlar eş üçgendir. Bu bilgiden aynı açılar aynı kenar görür. Bir bilgimiz daha vardı. A E iki kök altı. Eşlik çıktığı için alfa iki kök altı ise alfa burada ne görür? iki kök altı. Tabanlar birbirine eşitti. Bu da iki kök altı. Dolayısıyla beta iki kök altı ise yukarıdaki beta da iki kök altı. Şimdi buradan hemen üçgenin kenarlarından e, karenin bir kenarına da x diyecek olursak iki kök altı, dört kök altı x'ten Pisagor yapabilirim ya da hatırlarsak bir tane pratik kuralımız vardı. Kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs küçük olanın kök beş katını bilirsek x'in buradan iki kök altının kök beş katından iki kök otuz olduğunu söyleyebiliriz. Bize ne istiyordu? Çevre A B C D'yi soruyordu. Bir kenara x demiştik biz, yani aradığımız cevap dört x. dört çarpı iki kök otuzdan cevabın sekiz kök otuz olduğunu, Edirne olduğunu söyleyebiliriz. Yedinci sorumuz e, nokta analitiği sorusu, çemberle birleştirilmiş. O merkezli çeyrek çemberde verilenleri yerleştirecek olursam B'nin yataydaki hareketi x kadar, düşeydeki hareketi on beş birim. E, C'nin yataydaki hareketi yedi birim, düşeydeki hareketi y birim olarak soruda verilmiş. D E uzunluğu bir birim, A F uzunluğu beş birim verilmiş. Burada e, bir çeyrek çember var. Çeyrek çemberde O merkezli çeyrek çemberde F noktası, B noktası, C noktası ve E noktası çemberin üzerindeki noktalar. Dolayısıyla merkeze bağlandıklarında bunların her birinin ne olduğunu biliyoruz. Yarıçap olduğunu, birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani ben O'yu B'ye bağladığımda bu parçanın O'nun F'ye bağlandığı, bağlanmasıyla oluşan yarıçapa eşit olduğunu biliyorum. Yani bu parça beş artı x. Buradan dik üçgeni dışarı çıkartacak olursam bir kenarı x, bir kenarı on beş, e, hipotenüs de beş artı x olan üçgenin Pisagor yapıldığında x'in yirmi çıktığını, on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni olduğunu görürüz.
Dolayısıyla biz x'i buradan ne bulduk? yirmi bulduk. Devam ettiğimde O'yu C'ye bağladığımda buranın da beş artı x olması lazım. beş artı x'ten x'i ne bulmuştuk? yirmi bulmuştuk. Dolayısıyla O C parçamız ne kadar geldi? yirmi beş. Peki buradaki dik üçgene dikkat edecek olursak bir kenarı yedi, hipotenüsü yirmi beş, yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenimiz vardı. O zaman Y parçası da yirmi dört olur. Dolayısıyla C'nin yataydaki hareketi yedi birimken negatif yönde düşeydeki hareketi eksi yirmi dört. B'nin yataydaki hareketi yirmi birimken negatif yönde düşeydeki hareketi eksi on beş. Yani x yirmi, y de eksi yirmi dört. O zaman toplamı ne yaptı? Eksi dört de cevap da Ceyhan olur diyor. Sekizinci soru çemberde açı sorusu. Verilen oranları yerleştirdiğimizde seksen beş çevre açıdır, yaya nasıl çıkar? iki katı. yüz yetmiş teğet kiriş açı olarak geri F A B köşesine girer. Yani burası ne yapar? seksen beş. Biz üçgende açılardan biliyoruz ki bir dış açı komşusu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Yani seksen beş aslında neye eşit? kırk beş artı alfaya. Buradan da alfa oranı ne gelir? kırk gelir. Şimdi burayı takip ettiğimde iki tane teğet olduğunu görüyorum. Teğet bir, teğet iki. Peki bunun kuralı ne, neydi? iki tane teğet varsa teğet bir, teğet iki. Burası alfa, gördüğü yay beta ise alfa artı beta birbirini yüz seksene bütünlüyordu. Bu durumdan dolayı buradaki A D yayına biz beta diyecek olursak alfa artı beta yüz seksen olacak. Yani biz alfayı kırk bulmuştuk zaten. Bize de A D yani beta soruluyor. Buradan beta'nın ne geldiğini söyleyebiliriz. yüz kırk derece, cevap da Ceyhan'dır diyor. Dokuzuncu sorumuz bir üçgende alan sorusu. Verilen oranları hızlı bir şekilde yerleştirdiğimizde buradan B C'nin beş birim olduğunu, B D'nin üç birim olduğunu, dolayısıyla üç, dört, beş üçgeninden D C'nin dört olduğunu söyleyebiliriz. Devamında A C uzunluğu on üç olduğu için beş, on iki, on üç üçgeninden A B'de on iki gelir. Peki burada taralı alana nasıl ulaşabilirim? Taralı alana büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartarak ulaşabiliriz. beş çarpı on iki bölü iki büyük dik üçgenin alanı eksi içerideki küçük üçgenin alanı, yani üç çarpı dört bölü iki. Buradan otuz eksi altıdan taralı alanın yirmi dört geldiğini söyleyebiliriz. Yani cevabımız Bursa'dır. Son sorumuz bir daire e, alan sorusu, dairede alan sorusu. E, burada otuz altmış doksan üçgenini görüyoruz. Hemen yerleştirecek olursak otuzun karşısı üç kök iki ise altmışın karşısı nedir? Kök üç Katıdır. üç kök ikinin kök üç katı ne yapar? üç kök altı gelir diyoruz. Şimdi e, dilime nasıl ulaşabilirim? Burada otuz derecelik yarıçapı da üç kök altı olan bir daire dilimi var. Taralı alana ulaşmak için dik üçgenin alanından üç kök iki çarpı üç kök altı bölü ikiden e, dilimin alanını çıkartmamız lazım. Peki bir dilimin alanı nasıl bulunuyordu? Yarıçapını bildiğim, merkez açısını bildiğim dilimin alanı. Yeşil üç e, dilimin alanını çıkartmamız gerekiyor burada. Hemen bulacak olursak beraber dilimin alanı neydi? Pi r kare, r'miz ne kadar? üç kök altı. Pi r kare merkez açımız ne kadar? otuz bölü üç yüz altmıştan. İşlemler yapıldığında dokuz çarpı kök on iki dört çarpı üçten iki kök üç bölü iki eksi buradan bölü on iki gelir. Dolayısıyla dokuz çarpı altı pi bölü on iki. Sadeleştirdiğimizde cevabın dokuz kök üç eksi dokuz pi bölü iki geldiğini, yani Bursa